Sule Kitchen's YouTube kanalımdan ve mutfağımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere kış aylarının vazgeçilmezi olan portakallı kurabiye tarifiyle geldim. Bir o kadar lezzetli, bir o kadar sağlıklı bir tarif, çocuklarınızın seveceğinden eminim. Hemen sunum aşamamı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ardından malzemelerime geçeceğim. Bu şekilde hazırlamış olduğum kurabiyemin malzemelerine geçiyorum. Üzeri için öncelikle 2 adet portakalım var. Portakallarımı olabildiği kadar ince ince dilimlemeye dikkat ediyorum. Güzel bir şekilde yıkadım ben portakallarımı. İnce ince dilimlemeye çalışacağım. Hamurumu yapmadan portakallarımı dilimliyorum. Peçetenin üzerine suyunu bırakması için 10-15 dakika kadar bekletmemiz gerekiyor portakallarımızı. O yüzden öncelikli olarak portakallarımı dilimleme aşamasını paylaşacağım. İnceliklerinin bu şekilde olması yeterli olacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi elimden geldiği kadar ince ince dilimlemeye çalıştım. İkinci portakalımı da aynı şekilde ince ince dilimler halinde kesmeye çalışıyorum. Çok kolay, çok pratik bir tarif. Kış aylarının vazgeçilmezi portakalla yapabileceğiniz harika bir lezzet. Dilimleme aşamama devam ediyorum. Şöyle tekrardan göstermek istiyorum. İnceliğinin bu şekilde olması yeterli olacaktır. Ardından hazırlamış olduğum peçetelerimin üzerine suyunu bırakması için portakallarımı ekleyeceğim. Hamurumdan önce portakallarımı yaptım. Kurabiyemin yumuşamasını istemediğim için portakallarımın suyunu bırakması gerekiyor. Yaklaşık 10-15 dakika kadar bırakması yeterli olacaktır. Tek tek bu şekilde portakallarımı peçetemin üzerine diziyorum. Ben hamurumu yaparken, kurabiyemi hazırlarken portakallarım da suyunu bırakmış olacak. Böylelikle fırındayken kurabiyelerimin üzerine suyunu bırakmayacak ve kurabiyelerim yumuşamayacak. Kıyır kıyır harika kurabiyeler elde edeceğiz. Portakallarımı eklemeye devam ediyorum bu şekilde. Ardından hamurum için pudra şekeri çekeceğim. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şöyle 50 gram kadar toz şekerimi kabımın içerisine aldım. Mikser yardımıyla güzel bir şekilde toz şekerimi pudra şekeri haline getiriyorum. Bilmeyenler için özellikle çekme gereksinimi hissettim. Bu şekilde yaklaşık 3-5 dakika arasında mikser yardımıyla Pudra şekeri haline getirmiş oldum toz şekerimi. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Markette bulamayabilirsiniz, evinizde olmayabilir. Bu şekilde 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Hemen kurabiye hamurumun malzemelerine geçiyorum. Bir adet yumurtamı yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine yarım çay bardağından biraz fazla pudra şekerimi ilave ediyorum. Güzel bir şekilde çırpıcı yardımıyla çırpma işlemime başlıyorum. Çok şekerli sevenler tam bir ölçüde kullanabilirler. Ben fazla şekerli sevmediğim için, daha hafif tatlar sevdiğim için yarım su bardağı kullanmayı tercih ettim. Üzerine 150 gram kadar eritilmiş tereyağımı ilave ediyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz fakat ben sağlıklı olmadığı için tercih etmiyorum. Bu şekilde homojen bir kıvama gelene kadar malzemelerimi karıştırma aşamama devam ediyorum. Malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yine güzel bir şekilde iç içe geçene kadar, malzemelerin birbiriyle özleşene kadar çırpma işlemime devam ediyorum. Ardından 2 yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. Bir paket de vanilyam var, onu da ekliyorum. Daha sonra rendelemiş olduğum yarım portakalın kabuğunu da ekledikten sonra güzel bir şekilde çırpma işlemime devam ediyorum. Sizler dilerseniz kakaolu sevmiyorsanız kakao tercih etmeyebilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Ben daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Bir su bardağı unumu ekledim. Henüz elle yoğurma aşamasına geçmeyeceğim. Güzel bir şekilde çırpıcı yardımıyla öncelikle karıştırma işlemime başlıyorum. Ardından katılığına bakarak elle yoğurma işlemime geçeceğim. Yoğurma işleminizi ne kadar uzun tutarsanız o kadar lezzetli olacaktır. Tamamen malzemeler birbiriyle iç içe geçecektir. Ardından bir su bardağı un daha ekleyeceğim kontrollü bir şekilde. Önce yarısını ekledim. Diğer yarısını da kontrollü bir şekilde kıvamına bakarak ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı. Kalan unumu da ekleyip elle yoğurma aşamasına geçeceğim. Rengi gayet güzel oldu. Kalan unumu da ekliyorum ve elle yoğurma aşamama geçiyorum. 5-6 dakika kadar elle yoğurma işlemime devam ediyorum.
Bu şekilde kurabiyemi hazırladım. Gördüğünüz gibi mükemmel görünüyor. Kurabiye hamurunun bu şekilde kulak memesi kıvamında olması gerekiyor. Kurabiye hamurumu biraz dinlendirdikten sonra yağlı kağıdımın üzerine kurabiye hamurumu ekliyorum. Daha sonra üzerine bir yağlı kağıt daha ekleyip oklava yardımıyla yeterli kalınlığa erişinceye kadar açma işlemime devam edeceğim. Gayet kolay bir şekilde açılıyor gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdiğimiz için. Bu şekilde açma işlemime devam ediyorum. Her tarafının eşit olması için diğer tarafını çevirip o şekilde de açma işlemime devam edeceğim. Ne çok ince ne çok kalın yapmamaya dikkat edelim. Orta bir kıvamda olması gerekiyor. Açma işlemime bu şekilde devam ediyorum. Gayet kolay, 10 dakikada yapabileceğiniz harika bir tarif. Çocuklarınızın çok seveceğinden eminim. Dışarıdan pastaneden almak yerine evde kendiniz hazırlarsanız daha sağlıklı olacaktır. Güzel bir şekilde açtıktan sonra kalınlığını kontrol edip kenarlarını biraz daha açmaya karar veriyorum. Bu şekilde kenarlarına biraz daha baskı uygulayarak açma işlemimi sürdürüyorum. Dediğim gibi çok fazla ince olmamasına dikkat edelim. Çok fazla kalın da olmaması gerekiyor. Orta kalınlıkta bir hamur elde edeceğiz. Bu şekilde yeterli olacaktır. Bardak yardımıyla hamuruma şekil veriyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi bardağımı bastırdığım an zaten rahatlıkla ayrılıyor. Devam ediyorum şekil verme işlemime. Tüm aşamamı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada ben fırınımı 180 derecede çalıştırdım. Önceden ısıtırsanız daha güzel pişmesine yardımcı olacaktır. Bu şekilde kurabiyelerimi hazırladım. Kenardaki fazlalıkları alıyorum. Tabii ki onları da değerlendireceğim aynı şekilde. Şekil vermiş olduğum kurabiyelerimi de şöyle göstermek istiyorum. Kalınlığının bu şekilde olması yeterli. Fırın tepsime ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Alırken de hiç zorlanmayacaksınız. Yapışma vesaire olmuyor yağlı bir hamur olduğu için. Kalan fazlalıklarımı da değerlendiriyorum. Aynı şekilde açarak şekil verip fırın tepsime ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi gayet kolay, gayet rahat açılabilen bir hamur. Devam ediyorum açma işlemime.
Portakalı ben kurabiyelere çok yakıştırıyorum. Mutlaka denenmesi gereken bir tarif, gerçekten çok lezzetli oluyor. Misafiriniz geldiğinde de 10 dakikada yapabileceğiniz çok kolay bir tarif. Hamurunu hazırlayıp dolapta da bekletebilirsiniz. Dilerseniz ertesi günde yapabilirsiniz. Kesinlikle çatlama vesaire olmayacaktır. Bu şekilde açtım, yine aynı kalınlıkta. Su bardağı yardımıyla şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi. Hiç zorlanmıyorum. Bir kere bastırmam yeterli oluyor ayrılması için. Tamamına şekil verdikten sonra yine kenardaki fazlalıkları alıp şekil vermiş olduğum kurabiyelerimi de fırın tepsime diziyorum. Kurabiyelerimin tamamını fırın tepsisine dizdikten sonra portakallarım suyunu çekmiş mi öncelikle kontrol ediyorum. Daha sonra üzerindeki peçeteleri alıyorum bu şekilde. Yapışmalar olabilir, sizi asla korkutmasın, gayet güzel bir şekilde temizleniyor. Bu şekilde tabağımın içerisine yerleştiriyorum. Portakallarım suyunu çekmiş durumda gördüğünüz gibi. Suyunu bırakması çok önemli. Kurabiyelerimize bırakırsa ıslak ve lezzetsiz kurabiyeler elde etmiş olacağız. O yüzden bu aşama püf nokta çok önemli. Ardından portakal dilimlerimi kurabiyelerimin üzerine yeterli büyüklükte olanları ölçerek ekliyorum. Gayet güzel, estetik açıdan da mükemmel görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Fırınımda çalışmaya devam ediyor bu esnada. Şöyle gördüğünüz gibi. Devam ediyorum portakal dilimlerimi kurabiyelerimin üzerine eklemeye. Bu arada kanalımda görmek istediğiniz herhangi bir tarifi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ya da aklınıza takılan herhangi bir noktayı yorumlar kısmında benimle iletişime geçerek soru cevap şeklinde belirtebilirsiniz. Fırına veriyorum. Yaklaşık 15 dakika sonra fırından çıktı. Kurabiyelerim bu şekilde altı üstü nar gibi kızardı. Harika görünüyorlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Tarifim buraya kadar, umarım memnun kalırsınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.